Kendimle savaşmaya geldim. Kriz geçirdim. Kendimi tanıyamadım. Survivor'ın her testinden geçtiğimi düşünüyorum. Birinde kaldım, o da açlık.
What you gonna do when they come for you?
En büyük sınavda kaldım. Kıbrıs'ta iki final koltuğundan birini boşaltmış gibi hissediyorum kendimi. Bensiz bu takım güçsüz olmaz eğer siz takım olmayı başarırsanız.
Yok. Önemli bir kan kaybı yaşadık.
Survivor takım olarak oynanan bir oyun. Kişilere bağlı kalmayacağız. Biz yine yolumuza devam edeceğiz.
Survivor'ın en önemli oyunu. Çünkü adada kalmanız bu oyuna bağlı. Bas bas bas! Çok hızlı gerçekten bugün. Her şeyi ortaya koydu. Tehlikeli bir hareket yaptı. Gönüllüler takımının yeni yarışmacısını davet ediyorum. Evet, yarışmacımız gelebilir.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.